Fenerbahçe Jose Mourinho'nun maaşını açıkladı. Portekizli teknik direktöre senelik on buçuk milyon euro verecek Sarı lacivertliler yardımcılarla birlikte toplam on iki milyon euroluk ödeme yapacak.
Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'den alacağı ücret belli oldu. Sarı lacivertliler iki sezonluk sözleşmeye imza atan Portekizli teknik direktöre yıllık on nokta beş milyon euro ödeyeceğini açıkladı. Başkan Ali Koç, Halk T V'ye verdiği röportajda Portekizli teknik direktörün maliyetinin yardımcılarıyla birlikte on iki milyon euroyu bulacağını söyledi.
Aziz Yıldırım Mourinho'ya on beş milyon euro verdim diyor. Biz bütün ekibine ve kendisine on iki milyon euro verdik. Sayın Aziz Bey'in söylediği on beş milyon euro tüm ekibine mi bilmiyorum.
Koç merak edilen transfer planlaması hakkında da konuştu. Ferdi Kadıoğlu'nu kadroda tutmak isteyen Fenerbahçe'nin listesindeki isimler de belli.
Ferdi'nin yeni sezonda bizde kalması şart. Ama otuz beş kırk milyon euro gibi olağanüstü bir teklif gelirse oturur konuşuruz. Ferdi Fenerbahçe'de bir yıl daha seve seve oynar. Mourinho ismi oyuncularda büyük heyecan yarattı. Alacağımız futbolcular da belli. Ancak seçimde üç beş tane fazla oy almak için bitmemiş işleri açıklamam.
Sarı lacivertlerdeki başkanlık seçimine geri sayım sürüyor. Ali Koç ve Aziz Yıldırım'ın altı yıl sonra yarışacağı kongre pazar günü yapılacak.
Pazar günü başkanını seçecek Fenerbahçe, cumartesi günü ön seçim niteliğinde bir oylama yapacak. Genel Kurul Divan Başkanı'nın belirleneceği günde Ali Koç ve Aziz Yıldırım'ın adayları yarışacak. Olağan seçimli Genel Kurulu yönetecek Divan Başkanlığı'na iki isim talip oldu. Vefa Küçük'ü Ali Koç, Şekip Mosturoğlu'nu ise Aziz Yıldırım destekliyor. İki başkan adayı da destekledi, destekledikleri isimlerin lehine oy kullanımı için üyelere katılım çağrısı yaptı. Cumartesi günü Divan Başkanı'nın seçileceği Fenerbahçe Kongresi'nde Ali Koç ve Aziz Yıldırım da kürsüde konuşma yapacak. Sarı lacivertlerin yeni başkanının belirleneceği seçimse pazar günü saat onda.